Şimdi bas havaya. O ne nenem nenem yapaysın?
Ha?
Nenem nenem yapaysın?
Ne?
Bak gördün mü nasıl şişi? Yeni çadırımız, yeni arabamız. Bir tane daha Toyota aldık. Bu kışın o zaman bayağı donanımlı giriyoruz ha. Değil mi? Yorulduysa ne diyeyim ha? Şimdi ışıkları falan koyduğu zaman tamamdır. Zorlandığı zaman bırak. Doldu galiba.
Tamam, doldu. O adam orada ne oldu?
O nedir ki o?
O da biz gibi aksız.
Ev mev yok mu oraya?
Yok, onun arkasına öyle var.
Ya orada da kamp mı yapma buraya gelmez, o kadar salak değil de yani. Yeni kuzinamız da yana he. Burada. <laughs> Tamam. Havuç şimdi ha borular var ya. Onları birbirine ekleme yapılacak.
Ulan biraz pompa bile almış.
Pompa almadım ki.
Nasıl almadın?
O sandalye fazla değil mi?
Ha?
O sandalye fazladı.
Fazla mı?
Dur dur dur.
Bunu geri mi getirdin?
He he, onu geri getir. Ha böyle. Bak delikleri var ya. Bir dakika.
Yukarı mı bakayım?
Abi bizim kutu değil mi?
Yok.
Kutu mu aldın?
Yok.
Hayır.
Dünya para verdim o.
Ha, no.
Bak ha böyle.
Yok Miras, delikleri var. Deliklere girecek.
Tamam da. Bak o sol elindeki var ya, onu çıkar.
Bak ha böyle olacak.
Ha öyle tak. Şimdi o delikleri o şeye oturacak.
Tamam.
Ha öyle geçeceksin. Ha bunu biraz daralt onu.
Dur. Bir saniye.
Onu da ayarla. Aç onu biraz. Tamam. Ortadakini de sokağa. Tamam.
Biz var ya biraz da geç geldik.
Ya geç geldik evet.
Biz biraz daha erken gelseydik.
Biz onu bir iki sene diyoruz. Bir kere bile erken gelemedik.
Olmaydı.
Yapamayız bunu. Bu çadıra bir halı lazım gerçekten. Işıklarımız da güzel ha. Dışarı ateşi de yaktık. Şimdi kahve de yaparız. Şeyden ama çadırın dört tarafına ateş yakalım. Olmaz mı? Odun bol. <laughs> Adam misafir geldi. Yine iş kaptırdık ha, nasıl olacak?
Bizde misafire yatmak yok.
Değil mi?
Hep misafir çalışıyor.
Çalışmak var.
Sabah kahvaltıyı da hazırladı bize. Toplanma vakti. Bir şey diyeyim, video çekmek daha güzel. Hiçbir şeye çatmıyoruz. <laughs> Yerleştirelim malzemelerimizi de.
İyi de. Hayırlı işler. Hep ben çalışıyorum ama. Ulan çalışmaz. Ben olmazsam ne edeceksin?
Öyle bir çek var. Öyle bir çektik var Mehmet.
Ha, iyi de.
Ha?
İyi de. Bu pratik şeyler güzel oluyor ya. Baksana. Bir sokabilsek onu tamam. Ha. Tamam var da.
Abi çizmeleri de poşete mi koyalım?
Ha?
Çizmeleri.
Çizmeler dursun. Yok.
Peki.
Çadır mı toplayalım şimdi?
Fazla olsun.
Sobayı mobayı boşaltalım da. Bunları arka kısmına koyalım, üst kısmına. Bir tane verdim sana da peşimde. Lan nasıl patlamıştı? Bunları ancak ben yapabilirim. Değil mi? Değil mi? Destekle beni.
Aha.
Tamam. Şimdi o şey yapalım. Burayı hızlandıralım da sobaya geçelim bir şey. Kapat.
Baya. Bayan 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 bayan. Bayan. Basın. Ne kadar ağır idi ya.
Eyvah.
O hardın odundan vur onu. Bunlar ince iş değil mi Miraç?
Tabii ki de. Ulan ben siz olmam ya.
Yok olmaz sensiz.
Ben olmazsam var ya. Ulan yapamayım. Oynay buraları. Su şeyini borusunu çıkardı. Tutay bakay ya böyle. Kaç santimdi.
Nerede o?
Aha. Oynay oraları ne yapsın?
Sen ne diyorsun?
İş yapaysın da.
Ha?
Sen de iş yapaysın, ben de iş yapayım.
Sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum? En ağır işi ben yapayım. Zaten akşam kurladın, uyutmadın beni. Yine gittim yattım arabaya. Benim kaderim ne?
Ha, çadır gitti.
Abla ben de uçayım ne?
<laughs>
Şeyden bir tane bir daha takla.
Sinan.
Dumanı aldı dağları şöyle. Ha bu taraf var ya, bu taraf. Ha bu taraf var ya, bu taraf.
Evet.
Oradan dayan da pis. Gerçi oradan haberle yapsak olabilir.
Yakıt ihtiyacını bundan karşılıyor. Tezek ağacında yetişiyor. Beyaz öyle değildi ya.
Tezek ağzında.
Ah ye.
Ne oldu?
Ha buradan kim boyuyor?
Ha?
Vidalıdı, sök onu öyle.
Ha?
Vidalıdı da. Sök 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 sök, hızlı sök. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Tamam bir daha yapalım. Şimdi basarak gel ona yine.
Ha?
Basarak gel ona. Bu başım döndü.
Şimdi adını geçirelim onlara. O olur mu oraya? Sıkışır mı oraya? Şimdi biz yedik içtik. Şimdi hayvanlar besleyeceğiz. Yabani hayvanları. Şimdi biz beslemesek bunları, bunlara yemek bırakmazsak bunlar iniyor aşağılara, köylere, evlere zarar veriyorlar. Özellikle ayılar. O yüzden inmemesi için bize yemek atayım abi. Hadi afiyet olsun. Abla tam ateşimizi. Yavaş yavaş toparlandık. Arabamızı yerleştirdik. Abi neydi? Oynayayım oraya. İşin oynamak ya. <coughs>
Yukarı yaylaya bir çıkalım.
Evet.
Bakalım keklik meklik var mı? Belki keklik avına gideriz. Zaten gelirken belgelerimizi de aldık. İzin almışım ben. Sen ben ne arıyorsun ya?
Aha.
Ömer 3 tane kekli kaçırdık.
Bak Miraç'ın yüzünden bak.
Benim yüzümden. Hep bunu diyelim ki ya bir gidelim. Olur oraya. Yok.
Ya Mete sen görüyorsun değil mi? Adamı görüyorsun değil mi? Nasıl bir çirkef bir adam. Sabahtan beri ava çıkalım diyorum. Çıkarmaya bizi çektikler kaçtıktan sonra bana 5 numara versene.
Ya sana diyorum beni dinlemiyorsun. Abi valize yeleğe giymiyor musun?
Ha?
Yeleğe giymiyor musun?
Yeleğim ben de benim.
Ha?
Benim yelek ben de.
Giyiyor musun?
O 3 sen giydi yeleğini.
Şimdi dışarı mı ama ya? 3 tane mi kalktı burada?
3 tane.
Üç tane.
Oğlum.
Konuştu.
Ne konuşuyor?
Nereydik, ne ettik, niye geldik buraya?
Miraç dedi geldik de.
Ya ben dedim de.
Yani misafirimiz konuş.
Getirdiler ama hani vuracağınız keklikler nerede?
Çektik yok da hava olmadı, hava bozdu. Fazla dolaşamadık zaten, ıslandık bayağı. Çadırı kurduk, ondan sonra ava gittik. Ağaç evde bir ziyaret edelim, bir çay may şey yapalım dedik. Şurada bir kekimiz var, ben yaptım kendi ellerimden. Bol bol yiyin.
Tabii.
Afiyet olsun size. Çay olduğu zaman güzel bir çay demleyeceğim size.
O ebedi bir diğer bir şey olacak yani oraya.
Hava mı? Tamam. Birer bardak içiyoruz. Tamam mı?
Ya bu ara
Al abi sağ kek verin.
Yok çekimi.
Kek ye.
bir de adam dursun oraya başta duracaksın.
Şeyde yaptım onu. Yukarıda yaptım onu.
Ya nereye yapacağım yemem.
Yukarıda.
Yemezim yemezim.
Ye ye.
Yemem.
Ye. Yemiyor musun?
Sen yaparsın.
İyi tamam. Metin abi hoş geldin.
Lambay.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Siz de hoş geldiniz.
Ya hoş bulduk abi, sağ olasın.
Hayırdır, hangi özel atızım ya?
Ya abi uşaklar dedi ki hadi gidelim, darlandık ettik. Ben de dedim de iyi bari ileteyim sizi yukarılara.
İyice oturunlar da dumana kaybetme de acele acıttı.
Ha onu bilmem.
Yok, dün akşam gelmişler tek. Abi Zeyd'le.
Aynen.
Ne yaptık? Buldunuz mu bir şey?
Yo şey çadır kurduk ya.
Yok, sadece kurdular.
Yağmur yağdı da.
Yağmur oldu ha.
Yok o kadar abi.
Ha bir şey olur, onunla uğraşmazdık.
Şehrin neresinde? İçine yoksun.
Biz büyük köyün aşağısındanız biraz daha.
Ha, büyük köyün daha bu yana.
Aynen büyük köy taraftayız.
Eniştesi. O çimento fabrikasının oradaki üst geçitten başla Fındıklı'ya kadar köprülerin hepsini ben.